Merhaba, bugün toplumsal cinsiyet eşitliği kapsamında hayata geçirdiğimiz Biz Eşitiz projemizden bahsedeceğiz. Haluk Bey, ilk sorum size. Sizin için toplumsal cinsiyet eşitliği ne ifade ediyor? Bu proje nasıl başladı?
Merhaba Özge. Öncelikle bu konuyu konuşuyor olmaktan dolayı duyduğum mutluluğu paylaşmak isterim. Tabii 21. yüzyılda hala bu konunun gündem olması biraz üzücü aslında. Fakat her şeye rağmen yapabileceklerimizin farkına varmak, umudumuzu yitirmemek ve başarılarımızın tadını çıkarmak beni çok heyecanlandırıyor. Her şeyin hızla daha iyiye gideceğine dair de büyük bir umut besliyorum ben. Toplumsal cinsiyet eşitliği benim için tüm cinsiyetlere eşit hak, fırsat ve kaynak sunmak demek. Kibar Grubu kuruluşundan bu yana din, dil, ırk, cinsiyet gibi aklınıza gelecek tüm farklılıkları zenginlik olarak kabul ederek toplum ve çalışma arkadaşlarımızın tamamına eşit hak, fırsat, kaynak sunmaya gayret etti. O yüzden bu proje bizim için yeni bir proje değil. Şimdiye kadar yaptıklarımızın adını Biz Eşitiz koyduk ve eşitlik başlığına katkı sağlayacak tüm aksiyonlarımızı daha sistematik bir şekilde devam ettirmeye başladık.
Şennur Hanım, Biz Eşitiz projesi kapsamından ve şimdiye kadar yaptıklarınızdan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii Özge. Biz Eşitiz projesinin çıkışı toplumsal eşitliğe katkı sağlamaya daha kapsamlı, planlı bir şekilde devam etmek ve grubumuzdaki birlikte çalıştığımız tüm arkadaşlarımızla farkındalık yaratmaktı. 2019'da bir proje ekibi oluşturduk. İhtiyaçlarımızı ve önceliklerimizi tespit ettik. Bu kapsamda hijyen konularda gereken fiziksel koşullarda iyileştirmelerimizi belirleyerek hızlıca hayata geçirdik. Dilde eşitliği sağlamak amacıyla farklı iletişim kanallarını kullanarak tüm çalışma arkadaşlarımıza ulaşmaya gayret ettik. Ekran koruyucularımızda farkındalık yaratacak cümleler yayınladık. Grup içinde kullandığımız Mobiliz uygulamasında icat çıkaran kadınlar, kadın erkek branşında en iyiler gibi paylaşımlar yaptık. Sağlık alanında konusunda uzman kişilerle bilgilendirme webinarları gerçekleştirdik. Grubumuzdaki iç eğitmenlerimizle eğitimler kurguladık ve hayata geçirdik. Genel müdürlerimiz, icra kurulumuz ve direktörlerimizle Ebru Nihan Celkan'ın moderasyonunda atölye çalışmaları yaptık. Bu paylaşımlarımızı tüm çalışma arkadaşlarımız için de yaygınlaştırmaya gayret edeceğiz. Ve hedefimiz olan farkındalık yaratmanın, arkadaşlarımızın sesini duymanın karşılığını da aldık.
Haluk Bey, yakın zamanda Kibar Grubu adına Biz Eşitiz Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Rehberini yayınladık. Bu rehberi yayınlamaktaki hedefimiz neydi?
Biz Eşitiz Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Rehberini danışmanımız Ebru Nihan Celkan ile birlikte hazırladık.
Rehberi yayınlamaktaki amacımız, Şennur'un da bahsettiği gibi farkındalığımızı pekiştirmek, bilgilerimizi artırmak ve grubumuz adına hem çalışma arkadaşlarımıza hem de dış paydaşlarımıza bir taahhüt olarak yapacaklarımızı aktarmaktı. Biz toplumsal cinsiyet eşitliği başlığında yapacağımız tüm çalışmaları şeffaflıkla grubumuz içinde ve dışındaki tüm paydaşlarımıza anlatmaya gönüllü olduk. Bu rehber bir adım ama bundan sonra da bu adımlarımız devam edecek. Şimdiden güzel haberi size vermiş olayım.
Şennur Hanım, az önce bilgilendirme webinarlarından, eğitimlerden bahsettiniz. Bu çalışmaların devamı gelecek mi? Planlarınız neler?
2 yıl önce Özge, aslında hatırlarsın, tüm webinarlarımızı Kibar Let's Talk webinar serisi altında topladık. Hayat, eğitim ve teknolojiye dair paylaşımlarımız hız kesmeden devam ediyor ve edecek. Odaklandığımız bazı başlıklar var. Mesela sağlık. Türkiye'de 40 yaş altı erkeklerde önlenebilir olmasına rağmen ölümcül olan kalp krizi, prostat kanseri, kadınlar için meme kanseri ya da tüm cinsiyetler için farkındalık yaratacak diğer sağlık konuları gibi. Bunlara ek olarak cinsiyetlere atanan toplumsal roller, ebeveyn olmak, çocuk gelişimi, ilişkiler ve iletişim gibi webinarlarımız da devam ediyor. Aklımda kalan en güzel webinarlarımızdan birisi de Bekir Ağırdır ile toplumsal cinsiyet eşitliği, kadın ve erkek rolleri, eşitlik kavramı üzerine yaptığımız sohbetti. Bekir Bey sorularımızı da cevaplamış ve bizi bilgilendirmişti. Eğitimlerimize dijital platformda da devam edeceğiz. Açev'in hazırladığı toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimini grubumuzda tüm çalışma arkadaşlarımıza açtık ve işe yeni giren tüm arkadaşlarımızın da oryantasyon programına dahil edeceğiz. Bir de iletişimde eşitlik başlıklı bir çalışma hazırladık hep beraber. Dilde eşitliği sağladıkça bunun davranışlarımıza yansıyacağının bilincindeyiz. Bu kapsamda da paydaşlarımıza bir katkı sağlayabilirsek çok mutlu oluruz.
Haluk Bey, Biz Eşitiz projesinin yönetişimini bundan sonraki süreçte nasıl yürütmeyi planlıyorsunuz?
Bu çalışmanın titizlikle yönetilmesi gerektiğini düşünüyorum Özge. Aldığımız bir kararın aynı anda tüm şirketlerimizde uygulanmasına yönelik planlar yapıyoruz biz. Farklı lokasyon ve sektörlerin ayrı dinamikleri ve kültürleri var, hepimizin bildiği gibi. Bizim sorumluluğumuz tüm şirketlerimizde aynı farkındalığı yaratmak fakat onların ihtiyaçlarına yönelik farklı aksiyonlar almak. Bunu da bir komite oluşumuyla destekledik. Yönetişimi güçlendirmek için Biz Eşitiz Grup Komitesini kurduk. Komitenin ortak başkanlığını da Şennur ile birlikte yürütüyoruz. Hepinizin bildiği gibi. Komitemizde hukuk, kurumsal iletişim, sürdürülebilirlik, işveren markası, endüstri ilişkileri alanında uzman arkadaşlarımız yer alıyor. Tüm grubumuzda uygulamaya alabileceğimiz aksiyon kararlarımızı bu komitede değerlendiriyor ve hayata geçiriyoruz.
Şennur Hanım, farklı sektörlerde, farklı lokasyonlarda birçok şirketimiz var. Bu şirketlerin hepsi için ortak bir aksiyon almak oldukça güç. Bu zorluğu nasıl yönetiyorsunuz?
Haluk Bey'in de bahsettiği gibi farklı dinamikleri tek bir çatı altında birleştirmek gerçekten zorlayıcı bir sorumluluk bizim için. Biz Eşitiz Grup Komitesi'ne ek olarak her bir şirketimizde de komiteler kurduk. Bu komitelere katılım gönüllülük esasıyla belirleniyor. Tek bir ricamız vardı şirketlerimizden, o da genel müdürlerimizin mutlaka bu komitelerde yer alması. Şirketlerimiz kendi aksiyon planlarını belirleyerek 3 ayda bir Haluk Bey ile birlikte yönettiğimiz Biz Eşitiz Grup Komitesi'ni anlatacaklar. Biz de değerlendirmeleri yapacağız. Bu anlatımlarda şirketlerimiz de birbirini dinleyecek ve birbirimizden öğrendiğimiz, iyi uygulamaları yaygınlaştırıp varsa hatalarımızdan ders çıkaracağımız buluşmalar olacak.
Her ikinize de son bir sorum var. Biz Eşitiz projesiyle ilgili hayaliniz, varmak istediğiniz yer neresi?
Özge, konuşmamın başında da belirttiğim gibi benim için toplumsal cinsiyet eşitliği moda ve güncel bir kavram olmaktan ziyade grubumuzda çalıştığım yıllar boyunca her dönemde kendisine uygulama alanı bulmuş, hedeflerimize ulaşmak adına yaptığımız tüm çalışmalarda birlikte üretmenin, başarmanın mutluluğu cinsiyet ve kimlik ayrımından çok daha kıymetli olmuştur. Biz Eşitiz projemiz ise aslında öteden beri gerçekleşen uygulamalarımızın daha sistemli ve sürdürülebilir, tüm gruba oryante edilebilir hale gelmesi için hepimize rehber olan çok önemli bir kazanımdır. 1870'lerden 1923'e kadar 100'e yakın örgüt kuran, 30'dan fazla dergi yayınlayan bir kadın hareketinin olduğu topraklarda yaşıyoruz biz. Bazı kavramlar bugün ortaya çıkmadı. Biz büyük resme bakıyor ve taşın altına elimizi koymaktan çekinmiyoruz. Önce kelimelerle başlayan farkındalığımız örnek uygulamalarla devam ediyor. Dileğim yarattığımız bu sinerjinin çok daha büyüyerek bundan sonraki yıllarda da aynı kararlılıkla devam etmesidir. Hacı Bektaş-ı Veli der ki, bizim nazarımızda kadın erkek farkı yok. Noksanlık, eksiklik senin görüşlerinde. Bizim nazarımızda da aynen böyledir.
Benim Biz Eşitiz projesi ve benzer inisiyatiflerle ilgili hayalim, çeşitlilik ve kapsayıcılıkta öyle bir noktaya gelelim ki bu konuları konuşmak, gündem yapmak ihtiyacı ortadan kalksın. Ama tabii bu biraz uzak bir hayal diyebilirsiniz. O yüzden yakın zaman hayalim, Biz Eşitiz inisiyatifinin şu anki heyecanını, enerjisini, motivasyonunu hiç kaybetmeden sadece toplumsal cinsiyet eşitliği değil, genel anlamda çeşitlilik ve kapsayıcılık konuşacağımız bir kapsama doğru evrilmesi diyebilirim. Harika bir proje ekibiyle başladı bu proje. Özge, senin liderliğinde güzel işler çıkardınız. Şimdi de sürecin sahibi olarak tüm inisiyatifi sen yönetiyorsun. Çok katılımlı, farklı ekiplerden gönüllü destekçilerimiz var. Kimisi eğitim veriyor, kimisi komitelerde sorumluluk alıyor. Bu enerji için herkese çok teşekkür ederim.
Ayrıca grubumuzda türlü sivil toplum kuruluşlarının çalışma gruplarında gönüllü çalışan arkadaşlarımız var. Onlara da bu işe gönül verdikleri için sonsuz teşekkürler.
Samimi ve detaylı cevaplarınız için çok teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz eşitiz.
Biz birlikte güçlüyüz.